HP LaserJet Pro 3001, 3008, normal ve E model yazıcılarda ve HP LaserJet Pro MFP 3001, 3108 normal ve E model yazıcılarda test sayfası nasıl yazdırılır? Bilgisayarınızdaki yazıcı yazılımını kullanarak veya yazıcınızdaki bir düğme kombinasyonuna basarak yazıcınız ve durumu hakkında önemli bilgiler içeren birkaç farklı rapor yazdırabilirsiniz. Bu videodaki raporların herhangi birini yazdırmadan önce yazıcınızın açık ve hazır durumda olduğundan emin olun. Gömülü web hizmetleri veya kısaca EWS üzerinden raporlar yazdırın. Bilgisayarınızdan, telefonunuzdan veya tabletinizden rapor yazdırmak için HP Smart uygulamasını açın. Yazıcı resmine tıklayarak veya dokunarak HP LaserJet Pro yazıcınızı seçin. Ardından gelişmiş ayarlar öğesini veya yazıcı ana sayfası EWS öğesini seçin. Bazen bir yazıcı ana sayfası web tarayıcınız tarafından tanınmayabilir. Bu normaldir. Bir web sitesi güvenlik sertifikası veya tanınmayan bir web sitesi hakkında uyarı görüntüleniyorsa yazıcı ana sayfasını açmak için Devam veya İlerle öğesini seçin. Bir oturum açma penceresi görünürse kullanıcı adı için admin yazın ve ardından parola için yazıcınızın üzerindeki etikette bulunan pini yazın veya yazıcı yöneticisi tarafından belirlenen parolayı yazın. EWS menüsünde araçlar sekmesini açın. Soldaki menüden raporlar öğesini seçin. İstediğiniz raporu yazdırmak için yazıcı raporları öğesini seçin. HP LaserJet Pro MFP 3101, 3108 ve MFP 3101E, 3108E yazıcılarda yazıcı kontrol panelinden bir test sayfası yazdırın. Yazıcınızın dokunmatik ekranlı kontrol paneli varsa menüden yazdırmak istediğiniz raporu seçebilirsiniz. Yazıcı ekranının ana ekranında kurulum öğesine dokunun. Aşağı kaydırın ve raporlar seçeneğine dokunun. Aşağı kaydırın ve yazdırmak istediğiniz raporu seçin. HP LaserJet Pro 3001, 3008 ve 3001E, 3008E yazıcılarda yazıcı kontrol panelinden bir test sayfası yazdırın. Yazıcınızın dokunmatik ekranlı bir kontrol paneli yoksa, bir tuş kombinasyonuna basarak aşağıdaki raporları yazdırabilirsiniz. Durum raporu yazdırın. Bu rapor mevcut yazıcı durumu ve sarf malzemeleri hakkında bilgi sağlar. Bilgi düğmesini 3 saniye basılı tutun.
Yazıcı durum raporu yazdırılır. Yapılandırma ve kablosuz ağ test raporu yazdırın. Bu rapor yazıcı IP ayarları ile ilgili bilgilerin yanı sıra ağ tanılama bilgilerini içerir. Wi-Fi düğmesine ve devam iptal düğmesine aynı anda basın. Yapılandırma ve kablosuz ağ test raporu yazdırılır. Diğer dillerdeki HP videolarını bulmak için YouTube'daki oynatma listeleri sekmesine tıklayın ve resmi HP destek videolarını bulmak için kanalımızda arama yapın.